Arkadaşlar merhaba. Bayramınızı kutluyorum. Sizi ve okulumuzu çok özledim. Sağlığınızı koruyun lütfen. Tekrar okulda sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere.
Sağlık, mutluluk, huzur dolu, bugünden daha güzel yarınlar diliyorum sizlere. Ramazan Bayramınız kutlu olsun.
Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Bayramın insanlığa, milletimize, özellikle 15 Temmuz Şehitler Fen Lisesi ailesine barış ve huzur getirmesini dilerim. Bundan sonraki bayramların eski bayramlar tadında olması dileğiyle hepinizi selamlıyorum. Hayat okulla, okul sizinle güzel.
Tüm öğretmen ve öğrencilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutlar, herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.
Sevgili gençler, sizin ve ailenizin mübarek Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Beraber ailecek evde geçireceğimiz bu bayramın sizlere ve ailenize sağlık, mutluluk, huzurlar getirmesini temenni ediyorum. Daha sağlıklı, daha güzel günlerde görüşmek, buluşmak ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın, evde kalın.
Ramazan Bayramınız mübarek olsun. Tüm bayramlarınızı sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde geçirmenizi dilerim. Çocuklarım, sizi çok özledim.
Sevgili öğrencilerim, yüzünüzden ve gönlünüzden tebessüm eksik olmasın. Sizin ve sevdiklerinizin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Herkese merhaba. Bilhassa kıymetli öğrencilerimize. Sıra dışı günler yaşadığımız şu son dönemde belki de en sık maruz kaldığımız kavramlardan birisi de kısıtlama. Bununla birlikte eksikliğini en çok hissettiğimiz şey ise ki bu zamana kadar belki bize soyut bir kavram gibi görünen özgürlük. Özgürlüğümüzü doyasıya yaşayacağımız güzel günlere tez zamanda ulaşabilmemiz temennisiyle Büyük 15 Temmuz ailesinin her bir ferdinin mübarek Ramazan Bayramı'nı tebrik eder, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu bir bayram diliyorum.
Herkesin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Şeker tadında bir bayram geçirmenizi dilerim. Hoşçakalın.
Bayram her zaman güzel. Ramazan bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar.
As 15 Temmuz Şehitler Science School, we are a big family. I celebrate Ramadan feast of all members of this family.
Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz, mübarek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum.
Sevgili öğrencilerimizi, kıymetli velilerimizi ve siz değerli öğretmen arkadaşlarımı mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Sizlere şeker tadında sağlıklı mutlu bayramlar diliyorum.
Değerli öğrencimiz, tüm sevdiklerinle birlikte güzel ve mutlu bir bayram geçirmeni dilerim.
İçerisinde yaşadığımız bu zor süreçte ayrılığa bir nebze de olsa tebessüm edebiliyorsak bu birbirimize olan bağlılığımızdan kaynaklanmaktadır. Hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.